Öykü Candanadam tiyatro ve dizi oyuncusudur. dört Eylül bin dokuz yüz doksan tarihinde İzmir'de dünyaya geldi. Akademi otuz beş buçuk Sanat Evi'nden iki bin dokuz yılında mezun oldu. Ardından çeşitli dans ve oyunculuk eğitimleri aldı. Genç yetenek iki bin on yılından itibaren tiyatro oyunlarında sahne almaya başladı. Yüksek öğretim eğitimini Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Sahne ve Görüntü Sanatları Bölümü Oyunculuk Ana Sanat Dalı'nda iki bin on beş yılında tamamladı. İlk kamera önü oyunculuğu deneyimini iki bin onda Bahar Soğuk Geçecek isimli kısa filmde Didem rolüyle yaşadı. İlk dizi oyunculuğu tecrübesini ise iki bin on altıda Kanıt Ateş Üstünde adlı dizide Naz karakteriyle yaşadı. iki bin on dokuzda Duyu isimli kısa filmde rol alan yetenekli oyuncu şu sıralar ise Star T V ekranlarında yayınlanmakta olan Kazara Aşk isimli dizide Emine Karadeniz rolüyle yer almaktadır. Ateş Menajerlik Ajansı'na kayıtlı olarak da yeni projelerde yer almaya devam etmektedir. Son olarak merak edilebilecek şu bilgileri de verelim. Yaşantısını İstanbul'da sürdüren genç oyuncu aslen İzmirlidir. Başak Burcu'dur, bir altmış altı boyundadır ve elli dört kilodur. Facebook, Twitter ve Instagram'ı aktif olarak kullanmaktadır. Bu videonun hazırlandığı an itibariyle Instagram hesabında üç bin dört yüz elli takipçisi bulunmaktadır.